Geldik 49. soruya. Bakın 67,5. Diğer açımız ne? 22,5. Ne öğrenmiştik? 67,5'u 22,5 olacak şekilde açısının bir tanesi 22,5 olacak şekilde bölüyoruz. Buradan şöyle böldük. Bu açı 22,5 olsun. Şöyle çizelim görünsün. 22,5. Ne kaldı bu tarafına? 67,5'tan 22,5 çıktı. 45 kaldı. 90 45 bu açımız da 45 olur. Tabii ki hemen görelim. 45'in karşısı kök 2 ya. Diğeri de kök 2 olmak zorunda. Bir de burada öyle güzel şey var ki. İkizkenar üçgen. 22,5, 22,5. Bu kenarlar eşit oldu. 45 45 90 üçgeni hemen söyle. Kök 2 katını alacaksın. O zaman kök 2'nin kök 2 katı 2 birim olur. Burayı da bulduk. Burası da 2 birim. AC'yi soruyor. Kök 2 artı 2 olur. Cevap E şıkkı.